İnsanlar gerçekten işlerinde medarı maişetlerini kazanıyorlar. Ailede ilk sosyalleşmeyi yaşıyorlar. Toplum sosyalleşmesini yaşayacakları bir üçüncü mekanlara ihtiyaçları var. Bu modern toplumda kafeler olarak şu anda gözüküyor. Bunu da böyle çok yadırgamamak lazım hakikaten.
Kıymetli Erkam TV izleyicilerimiz, kıymetli Erkam Radyo dinleyicilerimiz, bir Kardeşiz programıyla daha huzurlarınızdayız. Ben Deniz Süleyman Ragıp Yazıcılar. Her zaman olduğu gibi stüdyomuzda kıymetli Mehmet Lütfi Arslan hocamız var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sefa bulduk Süleyman'cığım.
Lütfi abicim, güzel bir giriş yaptık bayramdan sonra. Geçtiğimiz program su gibi aktı geçti.
Hamdolsun artık saymıyorsun da.
Saymıyorum da. Yani içimden sayıyorum ama artık sesli saymıyorum. Ki bir müddet sonra da yetişemeyeceğiz muhtemelen. Biz de genel olarak böyle sosyal vakaya tekabül eden meseleleri tercih ediyoruz. Kafe kültürüyle ilgili geçtiğimiz hafta aslında önemli bir söyleşi oldu. Onun artık yansımaları, eleştirileri ya da tebrikleri ya da onun değerlendirmeleri izleyicilerimiz yapacaktır. Önemli bir konuydu. Şöyle, yani bugün artan kafe kültüründe daha fazla vakit geçiriyoruz orada. Kadın erkek orada kafelerde, özellikle gençler bazında. Ve siz ilk olarak biraz ihtilata dikkat çektiniz.
Bizim genç derginin bir kapağını vardı, hatırlıyor musun? Nasıl?
Evet, ilk şöyleydi: kafeler de karışık, kafalar da. Zaten o zaman aslında söylediğiniz şey hala bence cari.
Evet. Evet.
Yani bugün de kafelerde karışık. Yani sonuçta şöyle, ihtilat ortamlarıyla ilgili bugün diyelim ki fıkıh hocaları ya da diyelim ki eli maşalı hocalar belki daha ağır da konuşurlar Lütfü abi. Siz yine daha böyle sonuçta Evet.
Hoca olmadığımız için. Yani en azından o işle ilgili hüküm verebilecek bir durumda olmadığımız için.
Evet. Siz en azından meselenin gerçekliğini temas edip bir sorgulama içinde de bıraktınız bizleri, izleyicileri. Bu önemli. Ama için bir de psikolojik veçesini tartışanlar var. Orada yaşanan yıpranmalar, ne bileyim üzüntüler, oradaki ilişkilerin insanların hayatlarında sonradan çıktılarına ilgili çok aslında ibretlik vakalar da var. Bugün bunu psikologlar daha rahat konuşuyor. Yani biz sanki bu gerçeği konuşmadığımız zaman bu yaşanmıyor değil. Bunlar yaşanıyor.
Evet.
Ve tırnak içinde ihtilat esasında Cenab-ı Hakk'ın da bizim sınırlarımızla ilgili, yani hudutlarımızla ilgili bizi uyardığı bir mesele. Doğru mu? Yani sonuçta biz bir fert olarak Müslümanlığımızla hem iftihar ederiz hem de bununla ilgili bize sınır çizen, hudut çizen bir dinin içindeyiz. Yani ilişkilerimizde, özellikle diyelim ki belli bir seviyeden sonraki ilişkilerimizde mağduriyetler olabilir, mahcubiyetler olabilir. Burada teyakkuz halinde olmak gerekiyor. Fakat bugünün kafe kültürü bu değerleri ya da bu hudutları da yıpratan, yıkan ve hatta yeni bir hudut dayatan ya da yeni bir gerçekliği tüm dünyaya aslında normal kabul ettiren bir düzeyde de devam ediyor.
İki şey var sanki orada Süleyman'cığım benim aklıma gelen. Bir tanesi Aslında en mahrem müesseselerden birisi olan ailenin sınırları genişliyor. Kafelere sarkan bir aile şeyi var, tanımı var artık. Yani ailede konuşulması gereken, ailede tadılması gereken muhabbet iklimi kafelerde sanki tadılıyor, aranıyor veya oralarda bir şekilde bulunmaya çalışılıyor. Bu birinci tespitim.
Doğru.
İkincisi de kamu özelleşti. Yani kamu alanı diye baktığımız yerler özel alan, özel alanlar da kamusallaştı. Yani aradaki sınırlar neredeyse ortadan kalktı. Yani düşünün şimdi herkesin sosyal medyası yediği, içtiği, giydiği, gezdiği, görüştüğü, işte bir şekilde düşündüğü, hissettiği her şeyi oradan takip edebiliyorsunuz.
Doğru.
Kafeler de bunların bir nevi hani reaksiyonlarının ölçüldüğü yerler gibi şu anda. Yani ya ben aslında sanal dünyada şöyle bir kimlik sergiliyorum. Bu nasıl acaba makes buluyor? Yani bir normalleşmek kaygısı da var çünkü insanın. Yani çünkü tırnak içinde norm hepimizi sonuçta bağlıyor. Normali ama biz işte bu tür aslında aşırılıkları da belki normalleştirerek kaydırmış oluyoruz bir yere doğru. Ya sağa doğru ya sola doğru. Yani anormalin normal haline gelmesi de böyle gerçekleşiyor. Zamanla insanlar o sapkınlıkları veya aşırılıkları veya ailede belki olması gereken muhabbetleri dışarıda tatmaya, hissetmeye ve en azından bulmaya başlayınca normal o addedilmeye başlanıyor. Bu da aile içinde aslında normal olması gereken şeylerin kafe içinde normal olmasına maalesef müncer oluyor. Bu da normalin şaftını kaydırıyor tabiri caizse yani.
Şimdi bu kültürün bir başka boyutları da var mı gördüğünüz kadarıyla? Mesela kafe kültürünün sonuçta insanlar orada bir rahatlıyorlar Lütfü abi. Hasbihal oluyor, muhabbet oluyor, sohbet oluyor. Yani menfi olarak değerlendirebileceğimiz ya da hakikaten sonuçta yani ne kadar güzel insanlar akın akın gidiyor, bir teveccüh var.
Tabii çok böyle ya amma abarttınız kardeşim.
Evet.
Ne güzel işte bir muhabbet oluyor. Hayatta bir tane zevkimiz vardı, gidip bir kahve çay içiyorduk.
Bir kahve içmek, bir çay içmek.
Ona da böyle affedersiniz sarkıyorsunuz, laf ediyorsunuz.
Laf ediyorsunuz.
Daha şeyini de söylerdik amiyanesi ama burası kaldırmaz. Bunu diyenler oluyordur muhtemelen. Ben orada bunun böyle çok hani yapmayın zinhar bundan <laughs> uzak durun şeklinde bir muhtevası olduğunu düşünmüyorum.
Bir teklifimiz yok.
Ben şunu söylemeye çalışıyorum. Yani işin gerçekten mahremiyet ve o özel alan, kamu alanı arasındaki ayrımlar bunlar böyle çok netleşmediği için veya artık o aralardaki ayrımları biz kaldıramaz hale geldiğimiz için Ortada bir kayış var. Bunun daha neticelerini görmedik. Muhtemelen bir 3-5 sene sonra belki çok daha net görmeye başlayacağız. Tıpkı o senin geçen programda söylemiş olduğun bir örnek vardı. Hani feminizmle çıkıp da sonra aslında feminizmin kendileri için nasıl bir yıkım olduğunu söyleyen bir hanımefendi var ya.
Doğru.
Onun gibi biz de aslında bir tünele girdik şu anda. İleride yani o tünel veya kapkara bir bulutun altından geçiyoruz. Üzerimize bir şeyler yağıyor. Ama bu nitrik asit midir, yağmur mudur, rahmet getiren bir şey midir yoksa kirleten bir şey midir onu çok bilmiyoruz.
Çamur mudur?
Burada şunu yalnız ifade etmek lazım. O üçüncü sosyolojide üçüncü mekan kavramsallaştırması var. Üçüncü mekanlar. İnsanlar gerçekten işlerinde medarı maişetlerini kazanıyorlar. Ailede ilk sosyalleşmeyi yaşıyorlar. Toplum sosyalleşmesini yaşayacakları bir üçüncü mekanlara ihtiyaçları var. Bu modern toplumda kafeler olarak şu anda gözüküyor. Bunu da böyle çok yadırgamamak lazım hakikaten. Fakat bunun sıhhatli bir şekilde kurgulanması, oluşması aslında bizde o işte lazım olan sosyalleşmeyi doğru bir yere götürecek. Bunu eskiden tekkeler, dergahlar yapıyordu. İşte belli meşrepteki insanları belli zamanlarda işte rehabilite eden böyle gönlü geniş, derya gönüllü insanlar vardı yani.
Sohbeti olur, zikri olur, çayı olur, hasbihali olur.
Evet, evet.
Birçok şey vardı orada da.
Evet, illa bir merkez insanla irtibat kurması da mesele değil. Yani bir gittiği 3-5 arkadaş olur. Şimdi genellikle mesela Marmara Kıraathanesi diye hep böyle bilinir, okuruz.
Evet.
İşte üstadların, büyüklerin, işte o yazarların, şairlerin takıldığı bir şey varmış yani.
Mahfil.
Mahfil yani. Bir tür kanon, edebiyat kanonu gibi. Yani oraya takılanlar belli. Aşağı yukarı aynı şeyleri konuşur, aynı şeyleri düşünür. Aynı efendim bir oradan edep kazanır.
Bir mektep sonuçta.
Tabii bir konuşma adabı öğrenir, bir müzakere işte şeyine sahip olur, terbiyesine. Bunun gibi aslında bir sosyalleşmeye müncer olsa, böyle bunu yapabilecek bir yer olsa öp başına koy. Buna ihtiyacımız var zaten. Ama sosyal medya ile beraber bunu düşünmeden edemeyiz. Yani kafe kültürünü sosyal medya kültürüyle beraber, yani insanların sahte ve sahte bir sosyallik yaşadığı o sosyal medya mecralarıyla beraber bu kafe kültürünü beraber aldığımız zaman ortada bir böyle tam adını koyamadığımız bir çarpıklık var.
Yani aslında bir çıktısı çok olacak bir şey değil gibi de bu. Yani bu aslında bir noktada sonunda belki bir vakti çok öldürdüğümüz, değerlendiremediğimiz veyahut da böyle hani uzayıp giden ama elde de bir şeyin kalmadığı bir hasıla da olabilir bu işin sonunda.
Yani evet. Mesela şöyle bir şey var Süleyman'cığım.
Bunu kendinden de gözlemleyebilirsin. Ben kendime şahsen zaman zaman bunu test ediyorum. Ya bir yarım saat odaklanıp kitap okuyamaz hale geldik yani.
Öyle oldu. Evet.
Yani müthiş bir dikkat eşiğini düşüren bir bilgi bombardımanıyla karşı karşıyayız.
Doğru.
Yani şimdi birisinin mesela bir yerde yalnız kalıp da o kitapların içerisinde böyle gömülüp oradan böyle bir başka insan olarak çıkması artık böyle hayal haline geldi yani. Yok böyle bir şey yani.
Evet. Numune.
İnsanlar ne yapıyorlar? Birbirlerinin kifayetsizliğinde bu şekilde birbirlerini aslında tatmin ederek birbirlerine eğiliyorlar yani.
Eğiliyoruz. Evet. Belki bir tür yankı odası da bu.
Evet, yankı odası çok güzel bir tabir.
Evet.
Evet, yani birbirimizin aslında faniliğinde veya ne diyelim yetersizliğinde birbirimizi beslemeye çalışıyoruz.
Doğru.
Halbuki bu tam da sakınmamız gereken bir şey. Mesela halvet, uzlet, inziva, insanın böyle bir asli yalnızlık, asil yalnızlık dediğimiz o yalnızlıkla var olması ve kendini geliştirmesi, bu noktada toplumla kendi arasında bir mesafe koyması, o mesafe bir tür aslında şeydir. Hani sen dersin ya insan mesafedir diye.
Evet.
Kitabının başlığı çok güzel bir başlık o gerçekten.
Evet.
İnsanın bir mesafe koyması gerekiyor. Yani toplumla, yerine göre ailesiyle, yerine göre kendisiyle arasında bir mesafenin olması gerekiyor.
Doğru.
İnsanın kendisiyle arasında nasıl mesafe olur kardeşim diye böyle bizi dinleyenler de sorabilirler. İnsanın gerçekten içinde karanlık bir taraf var. Yani biz her dediğimizi, her canımızın istediğini yapacak mıyız yani? Oralarda bir kendimize de zaman zaman mesafe koymamız gerekiyor. Nefis çünkü o. Nefis dediğin Arapçada nefsük, yani sen kendinsin. Kendin.
Zatın.
Yani evet, bizatihi kendinsin yani. Şimdi buradan baktığımız zaman bu kafe kültürünü sosyal medya gerçekliğinden ayıramayız. Sosyal medya gerçekliğinde nasıl bir şey var? Şimdi geçen çok esprili bir şey okudum, hoşuma gitti. Ben diyor sosyal medyada diyor sosyalleştiğim gibi diyor, dışarı çıkıp sosyalleşmeye karar verdim diyor.
Yani eş zamanlı.
Evet. İlk diyor gördüğüm insanı diyor çevirdim diyor. Ya ben geçen gün biliyor musun Beyti'de şöyle bir döner yedim. Hem de acayip böyle bir para ödedim. Etrafta da çok şey arkadaşlar vardı. Sonra ona hemen annemin babamın resmini gösterdim. Şimdi diyor arkamda diyor 4 tane takipçi var diyor. 2 tane polis diyor. Bir tane diyor psikiyatrist diyor. <laughs> Bir tane de sosyal hizmet uzmanı diyor. Yani bu sosyalleşme hani gerçek sosyalleşmeyle kıyaslandığı zaman gerçekten böyle bir patolojik bir şey yani.
Doğru. Ki bugün yaşanıyor bu.
Evet, yani kadın çocuğu boğuluyor orada. Şu anda çocuğum boğuluyor diye tweet atmak veya sosyal medyada paylaşmaktan daha acil bir şey düşünemiyor o anda. Yani gerçeğe intikal edemiyoruz. Yani öyle bir sanalda mefluç hale geldik ki. Şimdi bunun efendim işte bu tam da kafe kültürü bunun şeyi değil mi? Yani panzehiri değil mi?
Daha iyi değil mi? Evet.
Evet, panzehiri.
Sonuçta sosyal medyadan bizi sosyal meydana çağırıyor. Yani bırakalım telefonları.
Evet.
Bak ne güzel hasbihal ki o sohbet kültürü tam yaşanıyor da diyebilir biri.
Bizim evin ilerisinde biraz bir kafe var. <laughs> Büyük bir kafe. Geçen oradan geçerken 6 tane genç gördüm. Üniversiteli. Tam böyle işte Biraz da güneşin tadını çıkarıyorlar.
Sohbet ediyorlar.
Kafede oturuyorlar. Ya Süleyman'cığım şöyle bir sola başımı döndürdüm. Bir an baktım, bir fotoğraf çektim. Sonra devam ettim yoluma. Altısının da elinde telefon. Altısı da telefon ile meşguldü.
Yani
Telefonla mı birbirleriyle irtibat kuruyorlardı?
ki bu
Birbirlerinin yüzüne bakamıyorlar. Gözünün içine bakamıyorlar. Birbirleriyle böyle bu manada bir muhabbet oluşturabilecek bir maalesef paydaları kalmamış, oluşmamış.
orada bir şarj istasyonu gibi o zaman abi. Bu elektrikli araçları belli zamanda bir yere koymak lazım ya.
Tabii.
Muhtemelen bugünün insanı da özellikle gençlik dönemlerinde olanlar için muhtemelen eğer hakikaten belki çok böyle ciddi iradesini aman da gelişeyim, şöyle iyi bir şeyler yapayım, şunu yapayım, bunu yapayım gibi değilse muhtemelen zaten sosyal medya bağımlılığımız var. <clears throat> Orada da bir demlenme şeyi gibi Lütfü abi.
Evet.
Yani böyle vakit geçsin, aksın, hoş sohbet, kahve, muhabbet, oturdun kalktın.
Bunun da ben en büyük sebebinin hep böyle gelip aynı hikayeye bağlıyorum ben. Hani tilkinin 10 tane hikayesi varmış, 9 tanesi tavuk üstüneymiş. Bizim de gelip hikayeyi bağladığımız yer aynı yer. Bütün bunlar ne oluyorsa dertsizlikten oluyor Süleyman'cığım. Dertsizlik. Yani yüce bir gayenin peşinden koşmak gerekliliği insan için bu dünyada hayatı anlamlı hale getiren en önemli şeydir. Bu yoksa yemekten, içmekten ve bugünün en meşhur tabiriyle keyifli vakit geçirmekten başka bir amacı olmayan bir maalesef garabete dönüşüyoruz. Bazen online şeyler yapıyorlar. Bizi buluşturuyorlar işte ders gibi işte Hazreti Peygamber'i anlat diyorlar veya işte şununla ilgili bir şey söyle diyorlar filan.
Ders gibi mi?
Tamam diyoruz. Bana bir WhatsApp mesajıyla ulaşıp da gel şurada konuş demekten daha kolay bir şey yok. Biz yani o bir elhamdülillah şeyimiz olmuş, saflığımız.
Tamam.
O da tırnak içinde söylüyorum bunu, şey olarak söylemiyorum. Bir WhatsApp mesajıyla bana ulaşabilir bir öğrenci.
Hocam şöyle bir gün gelir misiniz?
Evet.
20-30 kişiyiz.
Gelir. Yani geliriz.
Buyurun.
Sen de bilirsin o işi.
Öyle.
Sen de öyle bir safsın.
Öyle.
<laughs> Evet. Güzel bir saflık bu.
Elhamdülillah.
45 dakika konuşuyoruz. Kendime göre böyle acayip bir hani halet ruhiye içerisinde. Bazen böyle şimşekler çakarak gözümüzden. Bazen efendim yerine göre duygulanarak. Yorumcu, moderatör. Hocam çok keyif aldık bu konuşmadan deyince var ya yıkılıyorum Süleyman'cığım ya. Ya niye ben bunu keyif alasın diye mi yaptım ya? Yani ha dertlenelim mi keyif almak? Tamam sen bunu bir hani bir sıradan bir cümle olarak söyledin belki ama yani neyi niye kullandığını da lütfen biraz sorgula yani. Biz bunu keyif almak için mi? Bu dünyaya biz keyif almaya mı geldik? Yani bu dünyada bir vazifemiz yok mu? Bizi Allahü Teala bir maksat için yaratmadı mı? O bizi bir imtihana tabi tutmuyor mu? İnsanlar inandık sadece demekle başıboş bırakılacaklarını mı zannettiler? Ayet-i kerimesi bir başka insan grubuna mı indirildi? Dolayısıyla insanın yüce bir gayesi varsa bu hayattaki tek sermayesinin zamanı olduğunu bilir. O zamanı da doğru geçirmek için, hani kaliteli geçirmek için, yani ya bir şeyi öğrenir, ya bir şey öğretir veya bir şeyin efendim Derdini kurgular, tasarlar, planını yapar, projesini yapar. Böyle geçirdiğin her vakit mübarek vakittir. Ameli salihtir ve biz bu dünyaya ameli salih işlemeye geldik. Çok güzel. Ama bunun dışında ya gidelim, biraz muhabbet edelim, keyiflenelim, vakti güzel şey geçirelim, hoş geçirelim. Yani boşalalım. Ya ne doldun mu ki boşalacaksın kardeşim? Yani böyle bir hani şey de var. Yaşadıklarımızın hep üzerimize geldiğine, bizi böyle olumsuz etkilediğine dair bir ilginç şey de var yani. İşte herkes üzerime geliyor, herkes benim efendim kurbanız yani.
Hep kurbanız yani.
Hep bir psikolojik bir edayla insanları değerlendirmeye çalışıyoruz. Ya Gazze'de yaşamıyoruz işte. Gazze'yi görüyoruz ya.
Şimdi o zaman Lütfü abi şöyle, aslında ben Deniz biraz da ölçüye vurgu yapmak istiyorum. Yani ihtilatın içinde bir hayatımız var aslında. Yer yer oluyor. Fakat kafelerde ölçü kaçtığı zaman aslında bunun çok negatif sonucu olur. İkincisi insana gerçekten dinlenmeye, hoş sohbete ihtiyacı var. Ama yine bu kafelerde özellikle ölçü kaçtığı zaman aslında bu aleyhimize işleyen bir süreç oluyor. Doğru mu?
Ben orada işte hayırlı, bereketli, salih projelerde yer almanın çok daha önemli olduğunu düşünüyorum.
Yani aslında hedefi büyüye koyup gerekirse burada vakit geçirecek kadar vakit bile kalmasa daha iyi.
Evet, yani bir şeyler anlatmak için, bir şeylerin daha güzel oluşması için belki o imkanlar da kullanılabilir kafe ortamları ama son tahlilde bizim gerçekten bu kadar organize kötülüğün karşısında organize iyiliğin bir parçası olmak gibi bir aslında çabamız olmalı. Buna ihtiyacımız da var. Çünkü kendimizi diğer türlü gerçekleştiremeyeceğiz. Potansiyelimizin sınırlarına varmak hayırda ve güzellikte, iyilikte ancak böyle bir işbirliği yapmakla mümkün olacak. O anlamda kafeler bir başlangıca vesile oluyorsa öp başına koy ama tam tersi seni böyle bir konuştukların ve paylaştıkların itibariyle bir tükenişe sürüklüyorsa orada o zaman kaç yani. Bu ihtilattan da daha sıkıntılı bir durum.
Doğru. Yani ömür geçiyor sonuçta.
Yani
Yani Allah'ın bize verdiği en büyük sermaye geçiyor.
evet.
Dün 27 yaşında bir genç arkadaşla Üsküdar'da karşılaştım. Uzun zamandır görmüyordum. Neredesin dedim. Vallahi dedik ben ilginçtir. Ya çok dedi o arkadaşlarla çok oturduk dedi. Onun çok zararını gördüm dedi. Kendim tamamen dedi yalnızlığa dedi şey yaptım dedi şu an. Çünkü bir yere götürmedi dedi beni o akşam muhabbetleri, sohbetleri. Şu an muhtemelen daha bir demleniyor ya da hedeflerine dair plan yapıyor. Öyle yani benim de kendi tecrübelerim abi genç arkadaşlarda çok çok görüyorum. Eğer üniversite 1'de 2'de çok fazla ki Üsküdar'ı hep tahlil edebiliyoruz oradayız. Çok fazla oralarda akşamcı oluyorsa, oturuyorsa, sohbet ediyorsa falan belli bir süre sonra o okuldan da kopuyor. Aile ilişkilerinden de kopuyor. Varsa bir manevi güzelliği onu da bırakmış oluyor. Zamanla daha böyle bedbin, karamsar, böyle öyle yani öyle bir şeyde girdiği oluyor. Yani tecrübem bunu da gösteriyor.
Şöyle yapalım lütfen abi, bu konu uzun da gider ama
Gider. Tartışmalı da bir mevzu. Belki bu konuda ilgili hakikaten belki izleyicilerimizden, dinleyicilerimizden de onu rica edelim.
tartışmalı mevzu.
Yani kendi görüşlerini yazsalar bizim programımızın altına. Biz de onlardan daha farklı belki mülahazalara yol açsak.
Olur. Olur. Çünkü şimdi yeni, yani böyle yenilikçi kafeler de oluşuyor. Mesela Marmara Kıraathanesi'ni Mücahit Kıbrıs hocalar tekrardan canlandırdılar abi.
Evet.
Orada şimdi hakikaten böyle bir eskiye de nispetle bir kültür ocağı olsun isteniyor.
Evet.
Mesela bu belki sizin bahsettiğiniz kıraathane kültürüne yakın bir dönem.
Evet.
Ya da Üsküdar'da meşhur Uncular'da da yani sergiler yapılan, söyleşiler yapılan, ilim fikir erbabının katıldığı, evet Abbara, işte belki Muamma kahve vesaire.
Evet. Abbara mesela benim bildiğim. O. Hı. Muamma. Evet.
Bunlar da aslında iyi de, yani iyi tecrübeler şu manada, yani kafeyi bildiğimiz manadaki olumsuzluklarını azaltıp hayırlı bir mahfile dönüştürme çabaları.
Her imkan böyledir aslında.
Evet, doğru.
Her elimizdeki imkanı güzele dönüştürmek noktası bir vazifemiz var.
Eyvallah. O zaman artık haftaya bakalım ne zuhur eder abi. Bu programı en azından böylelikle noktalamış olalım.
Hayırlısı olsun inşallah. Peki.
Kıymetli Erkam TV izleyicilerimiz, kıymetli Erkam Radyo dinleyicilerimiz, Bir Kardeşiz programının daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kıymetli Mehmet Lütfi Arslan hocamızla kafeler üzerine ikinci programımızı yapmış olduk. Bir sonraki programda görüşmek üzere, muhabbetle.